Sen ne istiyorsun bacım? Kan parasını verdik, baş sağlığı diledik. Daha ne istiyorsun? Bitti işte.
Kanıma karşılık kan istiyorum. Boşaltın her yeri.
Defolun gidin lan otelimden. Defolun!
Kocam senin yüzünden hapiste. Oğlumu sen öldürdün. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ne bedeliymiş lan bu? Neyin bedeliymiş bu?
Ben şimdi sana neler olacak bir anlatayım. Önce Demirkan konağına benim ailemden 20 adam girecek.
Siz kimsiniz ya? Ne oluyor? Siz kimsiniz? Nasıl giriyorsunuz buraya? Ne istiyorsunuz ya? Gel kızım gel.
Yapma. Ne istersen veririm, dokunma aileme. Yapma.
Çok geç Abbas Demirkan. Önce kızını çekip çıkartacağız odasından.
Kızım. Soğandan.
Ne oluyor ya? Kimsiniz siz? Kızımdan uzak durun. Kızımdan uzak durun. Ne oluyor ya? Uzak durun. Bırak!
Uzak durun! Dokunmayın. Aa, ne oluyor be?
Yapmayın. Allah hakkı için yapmayın.
Sen benim oğluma acıdın mı? Biz de size acımayacağız. Demirkanlara acımayacağız.
Yapmayın ne olur. Nereye götürüyorsunuz beni?
Ne oluyor burada? Kimsiniz siz? Kimsiniz? Benim torunuma ne yapıyorsunuz?
Sen benim oğlumun canını parayla ödeyebileceğini mi sandın Abbas Demirkan? Benim oğlumun hayatını hangi para satın alabilir?
Yapmayın ne olur. Nereye götürüyorsunuz beni? Anne! Anne!
Sen de kızınla ödeyeceksin ödemen gereken bedeli.
Bırakın ne olur.
Ah Suhandan'ım, kuzum benim. Nerelere götürdüler seni? Canım yavrum benim, canım torunum. Yavrum benim yavrum. Kuzum, Suhandan'ım benim yavrum.
Öldürelim mi?
Bırakın öldürmeyin. O da benim gibi evlat acısı çeksin.
Kızım hamile. Senin torunun o. Dokunma kızıma ne olur. Ne olur dokunma kızıma.
Gidiyoruz.
Bunu sizin yanınıza bırakmayacağım. Serhat bunu sizin yanınıza bırakmaz. Sizin yanınıza bırakmaz bunu Serhat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.